Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz müşteri memnuniyeti. Müşteri memnuniyeti neden önemli? Dünyada Atomy müşteri sayısı ne kadar? Bu konu yıllardır tartışılır. Müşteri memnuniyeti ne demek? Bu konuda yüzlerce, binlerce kitap yazılmış. Akademik kariyerler yapılmıştır. Doğru mu? Peki müşteri memnuniyeti gerçekten nedir arkadaşlar? Öncelikle şunu unutmamak lazım. Bizler müşteriye hizmet veriyoruz. <laughs> Ömür boyu hapis cezasına değil. Önemli olan yaptığımız işten nasıl keyif alacağımızı öğrenmek. Sadık müşteriler arkadaşlar çok önemli. Onlar sadece geri gelmiyorlar. Sadece sizi tavsiye etmiyorlar. Arkadaşlarının da sizinle birlikte iş yapması konusunda ısrar ediyorlar. Bunu asla ve kata unutmayın. Arkadaşlar, müşteriler derler ya, veli nimettir. Gerçek hizmet vermek için parayla satın alınamayan veya ölçülemeyen bir şey et, e, eklemek gerekiyor. Bu samimiyet, dürüstlük ve güler yüz arkadaşlar. Bunu asla ve kata unutmayın lütfen. En iyi sanat eseri arkadaşlar, memnun olan bir müşterinin yüzünü görmektir. Düşünün, bir restorana gittiniz, bir kafeye gittiniz, bir alışveriş merkezine gittiniz. Sizi ne kadar etkiliyor güler yüzlü bir tezgahtar? Ne kadar etkiliyor güler yüzlü bir şef? Aynı şekilde gülümseyen yüzünüz olması şart arkadaşlar. Sirke satmasın yüzünüz. Gülsün her daim. Arkadaşlar, unutulmaması gereken konulardan birisi de müşterilerle kurduğunuz her bir temas size tekrardan geriye gelip gelmeyeceğini etkiliyor. Her seferinde harika olmalısınız. Her seferinde gülmelisiniz. Evde, işte, arabada, ticarethanede, okulunuzda ne olursa olsun Atomy fırsatı bir daha gelmeyebilir arkadaşlar. O yüzden bunu bir iş olarak görün, ciddi bir iş olarak görün. Yaşadığınız her neyse geriye atın, yüzünüz her daim gülsün arkadaşlar.
Unutmayın, çok güzel bir atasözü var. Müşteriler hizmeti, fiyatı hatırladıklarından çok daha uzun süre hatırlarlar. Sizde aynısı olmadı mı? Geçmişte yaşadığınız örnekler muhakkak vardır arkadaşlar. Arkadaşlar, siz siz olun, her daim gülün. Cesur olun arkadaşlar. Cesur olun. Atomy iş fırsatını insanlara anlatmakla, davet etmekle alakalı cesur olun. Hangi park başkanı dediği gibi mutlak kalite, en uygun fiyat her daim bizde. Değişimin sırrı ne demiş Sokrates? Eskiyle savaşmak değil, tüm enerjini yeni inşa etmekle alakalı. Mutlak kalitenin ve en uygun fiyatı olduğu gerçeğini kalbinize işleyin artık. En uygun fiyat, en uygun kalite bizde arkadaşlar. İşinizi büyütmeye bakın. iki bin yirmi üç yıl verilerine göre dünyadaki Atomy kullanıcı sayısı on beş milyon. Tamamı. Bunların on iki milyonu müşteri arkadaşlar. Trendyol gibi, Getir gibi, Amazon gibi sistem içerisine girip sadece alışverişini yapan insanlar. İnsanları müşteri ve girişimci olarak ayırmayın. Her kim ne yapıyorsa yapsın, girsin, alışverişini yapsın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu sizin yapacağınız en son network marketing işi. Tek ihtiyacınız olan şey sabır, cesaret ve dua. İster girişimci olsun, ister müşteri olsun. Esas olan şey düzenli olarak ihtiyaçlarını kendi web sayfasından temin edecek toplulukları oluşturmak. Sen de yapabilirsin. Ama bunun için ne dedik? Sabır, cesaret ve dua. Görüşmek dileğiyle.